Hepinize merhaba canım öğrencilerim. Ben Vesile Öğretmen. 7. sınıflarım bugün sizler için buradayım. İlk roundla karşınızdayım. Fazla vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Yine arkadaşlar yazının PDF'ini yorumlara bırakacağım. Drive'den indirebilir, kendiniz de çözebilirsiniz. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. 7. sınıfların <laughs> özelliği şu, MEB ortak bir sınav yapacağı için her birinin kazanımı belli ve ben her birinin kazanımlarını da ekledim arkadaşlar. Her sorunun başında kazanımı olacak. Dilerseniz kazanımları da okuyabilirsiniz. Eğer hazırsak başlayalım. Yapılan deneyde bir yiyeceğin başlangıçtaki sıcaklığı 33 santigrat derece ölçülmüş. Deneyin amacı her bir dakikada yiyeceğin sıcaklığını 3 santigrat derece azaltmayı amaçlıyormuş, tamam mı? Buna göre 15 dakika sonra yiyeceğin sıcaklığı kaç olur demiş. İlk A şıkkımızı bir çözelim. Haydi. Şimdi arkadaşlar yiyeceğimizin sıcaklığı ne kadarmış? 33 santigrat derece değil mi? Şöyle düşünelim hemen. Termometre gibi düşünelim. Hatta şu şeyi de şuraya alayım mouse'u. 33 santigrat derece. Şimdi bir dakika geçtikten sonra ben bunu 1 santigrat derece azalmaz mı? Azalır. Yani 30 santigrat derece mi? Olur. Olur. 15 dakika sonra, şimdi 15 dakika böyle ineyim mi arkadaşlar? Bence hiç <laughs> gerek yok. Ne yapalım arkadaşlar? Her 15 dakika dediği için 15 ile, tamam burayı çözelim. 15 ile 3 santigrat dereceyi çarpalım. Çünkü her birinde her bir dakikada iniyormuş arkadaşlar. Ne olur buradan da 45 santigrat derece olur. Şimdi 33'ten 45'i çıkartacağım. Haydi çıkartalım. Şuraya çıkartayım. Tam sayılarda çıkartma işlemi bence hepimiz hatırlıyoruz. Şurayı yapayım hatta arkadaşlar. 45'ten, özür diliyorum, 33'ten 45'i çıkartacağım. Nasıl çıkartırım? Haydi sizden bekliyorum önce. Kendi şöyle kendimi şuraya almak için biraz konuştum. 33'ten 45 çıkaracağız. Nasıl çıkaracağız arkadaşlar? Böyle bir çıkartma işlemi yapabilir miyiz? Evet. Nasıl yapıyorduk? Aslında 43'ten 33'ü çıkarıp önüne eksi koyacağız değil mi? Böyle biraz hap bilgi gibi oldu ama sorun değil arkadaşlar. Çıkarttığımızda ne olur? 12 mi olur? Evet. O zaman önümüzde de var. Eksi 12 santigrat derece olarak bulurum. Tamam mıyız? Tamamız. Hatta şöyle bunu da farklı bir renkle yazalım. 15 dakika sonra yiyeceğin sıcaklığı eksi 12 santigrat derece olur. Tamam mı? Tamam. Haydi bunları da yeşille çözelim arkadaşlar şuraya. Yiyeceğin sıcaklığı kaç dakika sonra eksi 21 olur diye. Aslında arkadaşlar şimdi yiyeceğimiz 33 santigrat dereceydi değil mi? Ben bundan acaba kaç çıkartırsam cevabımın eksi 21 olmasını bekliyorum. Tek tek yapabilirim ama bence zorlamayalım. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakın hemen şuraya ben bir termometre çizmek istiyorum. Şurası 0 santigrat derece. Şu an şuralarda değil mi? 33 ve benim şuralara gelmem gerekiyor. Eksi 21. Aralarında arkadaşlar bakın ne kadarlık bir fark var, gördünüz mü?
Aslında 33 ile 21'i toplarsam 54 santigrat derece daha azalması gerekmiyor mu? Evet. 54 santigrat dereceyi her bir dakikada 3 ise 54'ü arkadaşlar 3'e vererek bunu bulabilir miyim? Çok da güzel bulurum. O zaman 54'ümü 3'e böldüğümde bir kere var 3, 24, 18 olarak buldum mu? Evet. O zaman 18 dakika sonra benim sıcaklığım ne oluyormuş? Eksi 21 santigrat derece oluyormuş. Tamam mı? Tamam. Devam mı? Devam. Gelelim ikinci soruya. Keşke silerek geçseydik. Neyse. Şimdi arkadaşlar sayı doğrusuna gösterme ile ilgili bir sorumuz var. Eksi 17 bölü 4 ve eksi 3 tam 5 bölü 6 rasyonel sayılarını sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Haydi beraber gösterelim arkadaşlar. Şuraya bence bir tane sayı doğrusu çizsem hepsini oradan göstermeye çalışayım. Şöyle kocaman bir sayı doğrusu çizdim. Şimdi sıfırdan başlayabilirim ama daha net görmemiz için arkadaşlar iki tane aralık yapsak. Yani tam sayılarını bulup yapsak daha keyifli olur. Hatta ilk şunu yapalım mı? Hadi beraber bunu yapalım. Şimdi arkadaşlar eksi 3 tam 5 bölü 6 diyor. O zaman bu rasyonel sayı eksi 3 ve eksi 4 arasında mıdır? Harikasınız. O zaman buraya hemen eksi 3'ü yazdım. Buraya hemen eksi 4'ü yazdım. Tamam. Şimdi burada gösterelim. Ne diyor arkadaşlar? 6 parçaya böl. 6 parçaya böleyim. Evet, 6 parçaya biraz <laughs> böldüm. Ve ne diyor? 5 parçasını al diyor. Biraz 1, 2, 3, 4, 5. Geldik mi? Geldik. O zaman neymiş arkadaşlar? Hatta şuraları silelim. Sildik. Size daha fazla karışıklık yapması. Neymiş arkadaşlar? Bulduk mu? Bulduk. Eksi 3 tam 5 bölü 6. Rasyonel sayı. Tamam mı? Devam. O zaman eksi 17 bölü 4'te. Şimdi arkadaşlar bunu da normalde sıfırdan başlayıp negatif tarafa doğru gelip her birini 4 parçaya ayırıp 17 parça sayabilirim. Ancak direkt bunu tam sayıya çevirip yapsam benim için daha kolay olur. Tamam mı? O yüzden hemen şöyle kırmızı rengimi aldım. Geldim. Sorum şuradan. Eksi 17 bölü 4 arkadaşlar. Önce tam sayılara çevireceğim. Ne yapacağım? 17'yi 4'e böleceğim. Böldüğümde 16 mı oluyor? Evet. Yani 4 tane tamam oluyor mu? Evet. Harikasınız. Paydam değişmiyor 4. 4'te 4'ü çarptım 16. Bir de elde var 17 olması için 1 gibi düşünebiliriz. Tabii önüne eksi koymayı unutmayın. O zaman eksi 4 tam 1 bölü 4 oldu mu? Oldu. Bu da hangi iki tam sayı arasında? Eksi 4 ile eksi 5. O zaman buraya bir de eksi 5'e ekleyeyim mi? Ekleyeyim. Harikasınız. Eksi 4 ve 5 arasında. Eksi 4 ve 5 arasını bana kaç parçaya böl diyor? 4 parçaya böl diyor. Hemen böleyim. Ve bir parçasına geldiğimde eksi, buraya arkadaşlar eksi 4 tam 1 bölü 4 yazmak yerine eksi 17 bölü 4 yazsak daha tatlı olur. Tamam mı? Tamam. O zaman devam ediyorum arkadaşlar. Hemen üçüncü soru ile. Yine silemeden geçtim.
Evet, şimdi size ilginç bir bilgi <laughs> vermek istiyorum arkadaşlar. En derine dalabilen ünvanına sahip amber balinası bir nefes alışa 3 kilometre derine dalış yapabiliyormuş arkadaşlar. Bence büyük yetenek. Tebrik ediyoruz Ulan Amber seni. Amber balinası 3 kilometre derine daldıktan sonra bulunduğu konumdan yüzeye doğru 7/3 kilometre yüzmüş. Buna göre son durumda yüzeyden uzaklığı kaç kilometre olur diyor. Ben bunu önce size biraz görselle çizmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şurası yüzeyimiz gibi düşünelim. Deniz yüzeyimiz ya da okyanus artık nerede dalıyorsa. Neymiş arkadaşlar? 3 kilometre derine doğru inmiş. Yani şurası nedir arkadaşlar? 3 kilometre olduğunu söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Daha sonra arkadaşlar bulunduğu konumdan 7/3 kilometre ne diyor? Yüzeye doğru yüzmüştür. Yani şuradan 7/3 müdür arkadaşlar? Evet. 7/3 kilometre diyelim. Ve bana neyi soruyor? Yüzeyden uzaklığını soruyor. Yani aslında benim merak ettiğim şey acaba burası nedir? Aslında arkadaşlar rasyonel sayılarda işlemler, yani 3'ten 7/3'ü çıkartmam gerekiyor değil mi? Evet, o zaman 3'ten 7/3'ü çıkartalım. Arkadaşlar her rasyonel sayının ya da her tam sayının altında gizli bir 1 var değil mi? Yani ben bunun altında gizli bir 1 yaptığımda hemen payda eşitliyorum. 3 ile 3'ü çarptım 9. 3 ile 1'i çarptım 3. Eksi aynen yazıyorum 7/3. Çıkarttığımda da cevabımın 9'dan 7'yi çıkarttığımda 2/3 olduğunu buluyorum. 2/3 kilometre şeklinde bırakabilirim. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı arkadaşlar. Harikasınız. O zaman dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Önce sildim bakın, gördünüz mü? Demişiz ki çok adımlı işlemlerle ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Biraz kaymış ama işlemin sonucu 1 olduğuna göre soru işareti yere gelmesi gereken sayı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu sorular aşırı keyifli. Ben çok keyif alarak yapıyorum. Eminim siz de öyle olacaksınız. Bu işlemin sonucu nedir diyor arkadaşlar. 1'e eşitmiş. Şimdi bu işlemin sonucunun 1 olması için size soru. 8'i hangi sayıya bölerseniz cevabınız 1 çıkar. 8'e değil mi? Harikasınız. Tamam, o zaman ben bunu şimdi gelip taşıyorum. Yani 1 artı soru işareti artı 2 bölü 2 ifadesinin cevabı neymiş arkadaşlar? 8'miş. Tamam. Şimdi size tekrar soru. Hatta rengimi değiştireyim. Arkadaşlar 1 ile kimi toplarsınız? Tıklarsınız. Cevabınız 8 olur. Harikasınız. 7. Değil mi? O zaman buranın cevabı 7'ymiş. Yani soru işareti artı 2 bölü 2 dediğim adamın cevabı neymiş? 7. Devam <laughs> ediyorum. Size soru. Arkadaşlar hangi sayını 2'ye böldüğünüzde cevabınız 7 olur? 14. Süpersiniz. O zaman soru işareti artı 2 dediğim adam 14 ise soru işareti nedir? 12'dir. Bu kadar. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Çok keyifliydi. Devam ediyoruz 5. sorumuza. Hemen önce bir silelim. Silemedik, silemedik, sildik. Devam. Evet. Yine okuyamıyorsunuz. O yüzden hesaplayınız diyecek. Çok da bir şey demiyor. Hacmini hesaplayınız. Tamam mı? O zaman kendimi bugün şimdi şuraya alıyorum.
Bir bilgi vermiş. Karenin bir kenarı A birim ise karenin alanı A çarpı A'dan A kare birim karedir. Küpün bir kenarı ise A birimse küpün hacmi A çarpı A çarpı A birim küptür demişiz. Neden bunu hatırlattık arkadaşlar? Çünkü bizim buradaki rasyonel sayıların karesini ve küpünü hesaplar kazanımız bizim aslında alan formülünü biliyoruz, hacim formülünü biliyoruz. Bunları ölçmüyor. Ondan dolayı size böyle bir bilgi verdik. Gelelim buraya. Karenin bir kenarı 12 bölü 7 birimmiş. Haydi bunun neyini soruyor arkadaşlar? Bana alanını soruyor. Beraber bulalım. 12 bölü 7'ymiş. Burası da 12 bölü 7'dir. Alanı nasıl bulurum? A çarpı A. Yani 12 bölü 7 çarpı 12 bölü 7. 12 bölü 7'nin neyini istiyorum aslında? Karesini. Haydi beraber yazalım. 12 bölü 7 çarpı 12 bölü 7. Harikasınız. 12 ile 12'yi çarptım 144. 7 ile 7'yi çarptım 49 değil mi? Tamam, o zaman birinciyi hallettim. Karenin alanını buldum. Gelelim şimdi küpün hacmine. Şöyle rengimi aldım. 7 bölü 10'muş bir kenarı arkadaşlar. 7 bölü 10'un neyini merak ediyorum? Küpünü merak ediyorum. Çünkü 7 bölü 10 çarpı 7 bölü 10 çarpı 7 bölü 10 yapacağım. Harikasınız. 7 bölü 10'un küpünü merak ediyorum diyeceğim arkadaşlar. Nasıl bulurum? Yine yazarım. 7 bölü 10 çarpı 7 bölü 10 çarpı artı gibi oldu. 7 bölü 10. Buradan arkadaşlar paydamın 1000 olduğunu görüyorum. Payım için de hemen işlemimizi yapalım. 7 kere 7 49'du. O zaman 49'a 7'yi çarpalım şuraya. Hemen 49'a 7'yi çarptığımda şurayı silememişiz tabii ki. Evet. 7 kere 9 63. Elde var 6 28 343 olduğunu 343 olduğunu görüyoruz. Yani neymiş? Küpün hacmi de 343 bölü 100 birim küpmüş. Yanlarına arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Şöyle hemen ne demek istediğimi söylüyorum. Buraya birim kareye ekleyebilirsiniz. Buraya da birim kübe ekleyebilirsiniz. Tabii tam olmamış. Tamam mıyız? Tamam. Devam. Silemedik tabii. Evet, şurayı hemen kendim aşağı aldım. Gelelim. Altıncı sorumuzda karşınızdayız <laughs> arkadaşlar yeniden. Yine bir problem sorusu. Maraton koşucusu olan Kadir 20 kilometrelik yolun yarısının 5 bölü 8'ini koşmuştur. Buna göre Kadir'in koşması gereken kaç kilometre yolu kalmıştır diyor arkadaşlar. Hemen beraber yapalım. Öncelikle 20 kilometreyi şöyle bir ifade etmek istiyorum. 20 kilometre burası olsun, tamam mı arkadaşlar? Bunun önce yarısının 5 bölü 8'ini koşmuş. Yani bunun yarısı nedir arkadaşlar? Harikasınız, 10 kilometredir.
10 kilometrenin 5 bölü 8'ini koşmuş. O zaman nasıl bir işlem yaparım? 10'un 5 bölü 8'ini bulurum değil mi? Haydi işlemimizi yapalım. 10 ile 5'i çarptım. 50 bölü 8 oldu. Harikasınız. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda her ikisini de 2'ye böldüğümde cevabımın 25 bölü 4 olduğunu buluyorum. Harika. O zaman 25 bölü 4'ü dedim. Devam edelim arkadaşlar. Buradan da ne yapacağım şimdi? 20 geriye bana ne kadar koşması gereken alanı soruyor. Yani mesela şu kısmı koşmuş, tamam mı? Tahmini. Bize şurayı soruyor arkadaşlar. Ne yaparım? Hemen rengimi değiştireyim. 20 kilometreden 25 bölü 4 kilometreyi çıkartırım. Harikasınız. Yine altında gizli bir 1 var. Şöyle yapayım. Kimle genişleteyim? 20'yi kimle genişletelim arkadaşlar? 4 ile. Kimle yalnız? <laughs> İnşallah görünüyordur. Biraz aşağı kaymış ama neyse. 20'yi 4 ile çarptığımda 80, 4'ü 1 ile çarptığımda 4, eksi 25 bölü 4'ten cevabım ne olur? 55 bölü 4 değil mi arkadaşlar? Evet, yanlış olmasın. 55 bölü 4 kilometre olarak yazalım. Hatta bu kilometreyi falan ekleyelim. Ay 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 ay. Çünkü özellikle ortak yazılı ya arkadaşlar. Birimleri falan yazmanıza özen gösterin. Çünkü onlar özen ister. <laughs> Tamam mı? 55 bölü 4. Tamam mıyız? Tamamız. O zaman 7. sorumuza devam edelim. Arkadaşlar cebirsel ifadelerle toplama çıkarma sorusu bakalım. Eksi x artı 7 cebirsel ifadesinden eksi 2x eksi 7 cebirsel ifadesini çıkartınız. İşlemlerinizi göstererek buluruz demişiz. Haydi beraber yapalım arkadaşlar. Ne diyor bana? Eksi x artı 7'den eksi 2x eksi 7'yi çıkartmamı istiyor. Şimdi arkadaşlar eksinin nasıl bir <laughs> özelliği vardı? Harikasınız. Bakın hop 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 böyle inşallah anlaşılıyordur. Eksi eksiyle çarpınca ne oluyordu? Artı oluyordu. Harikasınız. O zaman buradan ne oldu? Eksi x artı 7 artı oldu arkadaşlar. 2x artı 7 oldu. Harikasınız. Hatta şunun da şeylerine gerek yok arkadaşlar. Parantezlerine. Devam ediyorum buradan. Benzer terimler benzer terimlerle toplanır. Eksi x ile 2x'i topladığımda ne oldu arkadaşlar? X oldu. 7 ile 7'yi topladığımda 14 olduğunu görüyorum. X artı 14'müş. Tamam mıyız? Tamamız. Haydi o zaman 8. soruya geçelim. Ablası ve kardeşi yarışmaya karar verirler. Toplamda 3x artı 7 kilometre olan pistte ablası 2 tur koşmuş, kardeşi ise ablasının 3 katı kadar koşmuştur. Buna göre A şıkkı. Ablası toplam kaç kilometre koşmuştur diyor. Haydi beraber yapalım. Toplamda 3x eksi 7'ymiş arkadaşlar. Ablası da 2 tur koşmuş. O zaman ne yaparım? 3x eksi 2 3x <laughs> eksi 7 ile 2'yi çarparım. Haydi beraber yapalım. Nereye yapalım? Şuraya yapalım. 3x eksi 7 ile 2'yi çarpıyorum arkadaşlar. Dağılma özelliğinden 2 ile 3x'i çarptım 6x. 2 ile eksi 7'yi çarptığımda da eksi 14 olarak buluyorum. O zaman ablası toplam 6x eksi 14 kilometre koşmuştur. Kardeşi ise ablasının 3 katı kadar koşmuş. Şu görünmedi değil mi? Özür diliyorum. Şöyle hatta kendimi yine şuraya alacağım mecbur. Tamam. Kardeşi ise arkadaşlar ablasının 3 katı kadar koşmuş. O zaman ablasının yani 6x eksi 14'ün ne diyor? 3 katı kadar koştum diyor. Yapalım. 6 ile 3'ü çarptım arkadaşlar. 18x eksi 14 ile de 3'ü çarptığımda ne olur arkadaşlar? Şurada çarpalım hatta. 14 ile 3'ü çarpıyorum. 12'nin x'i elde var. 1, 4, 42 mi? İşlem hatası yapmadık. Aynen. 42 kilometre olarak yazalım. 18x eksi 42 kilometre olarak buluyorum. Tamam mıyız? Tamamız. O zaman geldim. Geldim. Nereye geldim? Hiçbir yere gelmedim. <laughs> Geldim videonun sonuna. Şurayı da silemedik. Evet arkadaşlar. Birinci roundun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.